Şu kahvaltı gibisi yok. Çayım da hazır. Çayımızı dolduralım. Daha doğrusu çay değil de su işte. Evet, neredeyse toplandım. Çok az eşyam kaldı. Şimdi yola çıkmadan önce planlamamızı da yapalım. Dün normalde buraya gelecektik. Burada bir tane köy var. Babakale diye bir köy. Oraya gitmedik. Tam şuradayız. Bakın burada Asus diye bir yer var. Şu an buradayız. Oraya gibi uğrayacağız. Oradan sonra buradaki yoldan neresi yakın? Büyük ihtimalle burası yakın. Buradan Çanakkale'ye doğru. Çanakkale'den Boğaz neredeydi? Köprü neredeydi? Köprüye bakmaya çalışıyorum da köprü galiba burada, emin değilim. Şuradan bir yerden karşıya geçeceğiz. Buradan Buraya geleceğiz. Şehitlik de var burada çünkü şehitliğe de uğramak istiyorum. Seddülbahir tarafına da geleceğiz. Ondan sonra buradan geri dönüp buradan Tekirdağ'dan geçeceğiz. Buradan yavaş yavaş İstanbul'a, yani buradan Esenyurt'a kadar geleceğiz. Bugünkü rotamız bu. Ortalama yine 4 saat falan ama bu sefer evde kalacağım. Kamp yapmak yok. Rotamız bu arkadaşlar. Babakale köyüne gideceğiz. Orası çok güzel. Size neden çok önemli olduğunu da anlatacağım. Geleneğimizi de yerine getirelim. Balıkesir merkezi gezmedik ama bence en güzel yerlerden iki tanesini gezdik. Ayvalık ve Ayvacık. Öyle yapsam. Aslında 4 tane şehirden daha fazla şehir gezdim ben ama aslında yavaş yavaş hepsini yapıştırırım. Problem şu ki <laughs> bunlar kağıt. Yani yağmur yağarsa bunlar hiç olacak. Kahve yaptım kendime. Bunu içeceğim. Hazırlandım bu arada. Motoru da göstereceğim birazdan. Dün şuradaki abiler yağ vermişti. Onu vermeye gittim geri, teşekkür ettim. Sadece şu çöpü nereye atacağım onu düşünüyorum. Umarım yol üstünde çöplük vardır. Çöp kutusu vardır. Şimdi yola çıkalım. Analizi de yapacağız. Dünün analizini. Evet, motor yine bildiğiniz gibi zaten. Bugün biraz daha zorlandım şu yan çantaları takarken. Yani çok eşya olunca çok sıkıntı oluyor. Her neyse. Kolumda bir şu tarafta bir ağrı var. Dün motosikleti burada bir yerde düzleyemedim. Mecburen böyle bıraktım, hemen hızlı hızlı kuruldum. O arada herhalde biraz zorlandım. Şimdi bugünkü rotamız Babakale diye bir köy var. Buraya gideceğiz. Buradan Çanakkale'ye doğru çıkacağız. Bakalım ne zaman çalışacaksın. Sadece bir çöp bulmam gerek. Bu çöpü atacağım. Onun dışında bu yol üstünde çok fazla köpek var. Umarım saldırmazsınız ya. Dün bayağı sıkıntı çektim çünkü. Hadi bakalım. Motor sürmeyi özledim. Vallahi motor sürmeyi özledim. Bunu da kısaya ayarlayalım. Hadi bakalım, bismillah. Her şeyimiz tam değil mi? Unuttuğumuz bir şey yok. Sallanıyor. Şunu içeri al. Alabilir miyiz? Ya da böyle bırakacağız. Çanta iyice beni ileri ittiriyor. Sanki yeri yokmuş gibi. Evet, hazırım. Nereden çıkabiliriz? Çekmeyecek bir şekilde şuradan çıkabilir miyiz? Şuradan çıkarız. Kolay gelsin abiciğim. Sağ olun. Buralar hep böyle yazın çok dolu oluyor dediler. Baya buralar kamp yeri. Hani plajın yanına buraya kurulabiliyorsunuz, yeşil kısma. Şu iç taraflarda da var. Baya güzel. Ama işte şu an hiç kimse yok. Arkadaki abiler de 15-20 gün konaklıyormuş buralarda. Moteller falan var. Tabi tercih ederseniz, benim tercihim değil. Umarım burada köpek olmaz. Çöp kutusu bulabilirsem şunu atayım da. Evet, bir tane köpeğimiz geldi. Evet, bakalım. Havlama ya. Yo yo, havlama.
<laughs> İlla koşturacak ya. Yok. Salar mı? İlla koşturacak. Şimdi basıp gidebiliriz. Burası ne koyu olarak geçiyordu? Kadırga mıydı? Kagırcak mıydı? İsmini hatırlayamadım. Yazarım alt kısma. Koy bence güzel. Hani denizi de güzel. Full böyle mekanlar falan var. Kamp yapmak isteyen arkadaşlar varsa uğrayabilir. Tabii bizim amacımız biraz daha farklıydı. Hani hiç kimsenin olmadığı bir yerde kamp atmak. Ama bu hayalim <laughs> tabii ki biraz zor. Bilmediğimiz yerlerde. Bir de tek başımayım. Bu yüzden yani bir karar aldım. Bundan sonra kamp yerlerine uğrayacağım. Hani kışın zaten kamp yerleri çok fazla dolu olmayacağı için hani tahminimce öyle olacak. Bu yüzden hani hiç uğraşmanın bir anlamı yok. Başımızı da tehlikeye atmayalım. Bu arada burası da çıkışmış. Buradan da çıkalım. Koy bayağı güzel. Baksanıza şuraya. <laughs> Ya şu kamp işi çok güzel de tek kişi olunca hem sıkılıyorsunuz hem bir şeyler toplamak çok zaman alıyor. Ben saat 7.30 gibi uyandım. 8.30'a kadar kahvaltı hazırladım, yedim. Saat bak 10.25 oldu, daha yeni yola çıkıyoruz. Hadi 5 dakika diyelim yola çıkış süremiz. Yani 5 dakikada yani diyebilirsin bu kadar süre ne yapıyorsun diye. Arkadaşlar gerçekten hani toplanma çok zaman alıyor. O yüzden hani çıkış saatimizi bir saat geriye alıyoruz her seferinde. Hani saat 9'a çıkıyorum dediğinde saat 10 oluyor. Vallahi arkadaşlar ne diyeyim, bura çok güzel. Yani yaklaşık yarım saattir sürüyorum, yollar aşırı güzel. Hani manzaralar zaten bir şey demiyorum. Şuraya baksanıza. Tatlı yerler. Bu arada az kaldı. 12 kilometremiz var. 12 kilometre sonra size güzel bir video çekeceğim. 12 kilometre sonra biraz dinleneceğiz. 10-15 dakika. Eğer alabilirsem hani internetten araştıracağım. Önceden bir video görmüştüm. Bu sertifikayı alabiliyorsunuz diye. Gideceğiz, bakacağız. Eğer muhtarlıkta varsa sertifikayı alacağız. 6 kilometremiz kaldı. Yol yordu biraz.
Çünkü biraz tempolu sürüyorsun. Bir de yol küçük olduğu için motoru sürekli tutman gerekiyor. Yani şöyle bırakamazsın motoru. Bir de rüzgar falan var. Biraz yoruyor. Böyle grup sürüşlerinde geleceksin mesela buraya, atacaksın kampını. Mis gibi. Burada yani enduro yapılabilecek çok fazla alan var. Ki her yer taşlı. Yani neden bu kadar taş var onu bile anlamadım şu an. Baksana, oha bu ne? Buranın bir olayı var mı yoksa bilerek mi yapılıyor bu? Ya doğal gibi görünüyor ama bilmiyorum, çok garip. Her yerde ama her yerde taş var. Baksana hiç el değmemiş. İnşallah böyle kalmaya devam eder. Acaba bir 100 yıl sonra buralar ne olacak? Aynı mı kalır? Sanmam ya. Çünkü deniz kenarı bir de baksana. Yani ulaşımı biraz kötü. Onu da ayarlarlar. Karşı taraf. Karşı tarafta bir şey görünüyor. Bulut mu acaba? Şey, heyecanlandım şimdiden. Ne olduğunu bilmediğim için ilk defa görüyorum. Ben de ilk defa geliyorum şimdi. Dönüşlerde toprak, kum bir şey olmasın da. Şimdi o dediğim yeri nereden bulacağım? En batı ucu. Cidden uçsuz bucaksız. Çok güzel duruyor. Kale köy içi diyor. Yani buraya yok yok, buraya girmeyelim. Oraya girersem çıkamam. Asya kıtasının en batısı. Aşağı kadar inmeye gerek yok. Burada fotoğrafımızı vesaire çekelim. Sonra şu muhtarlığı bulalım. Evet, bakın nereye geldik. Manzarayı göstereyim ilk önce. Baya güzel bak. Ucu bucağı yok. Ve burayı göstereyim. Asya kıtasının en batısı. Çanakkale'nin Babakale köyü. Bu başarımı kazandık. Motorum da burada. Motorumla beraber kazandık bu başarımı. Mutluyum. Şimdi buradan büyük ihtimalle muhtarlığa gitmemiz gerek. Sertifika için. Var mı hala bilmiyorum ama şuradan aşağı uğrayacağız, bakacağız. Mutluyum ya, bir başarım açtık. Kendi sticker'ımız olsaydı bak, başkaları da sticker yapıştırmış. Bandırma Motosiklet Kulübü diye. Artemia Riders. Burada Bandırma Kadın Motosiklet Kulübü diye. 2024'te gelmişler. 2023, bu da 2023. Sticker'ımı yaptırmak istiyordum ben de ama vaktim olmadı. Daha doğrusu çok fikrim de yoktu nasıl bir şey yapacağımdan. Her neyse. Buraya da uğradık. Tekrardan manzarayı göstereyim size. Evet, fotoğrafımızı, videomuzu çektik. Şimdi aşağı doğru ineceğim. Muhtarlık mı, kafe mi, kahvehane mi, öyle bir şey varmış. Bir amcayla denk geldim. O bana dedi aşağı inip kahvehane var dedi. Orada veriyorlar. Amca da aşağı doğru indi. Belki denk gelirsem daha hızlı yardımcı olabilir. Muhtemelen bu sağ kısım. Emin değilim. Hiç gelmedim.
Selamünaleyküm.
Tamam.
Nasılsınız abi?
İyi, sağ olun siz.
Çok şükür. Sertifika falan varmış. Ne tarafta veriliyor biliyor musunuz?
Hemen şeye git, şurada sağda kahvehane var. Orada veriyorlar.
Çok uzak mı? Motorla mı gideyim yoksa?
Değil, yürü.
Yürüyeyim. Hazır gelmişken sertifikayı da alayım dedim.
İyi yaptın. Devrilmez değil mi? Bayağı yükün var ha.
Valla bazen devriliyor ama ben yine orta ayağı alayım.
Yardım edeyim mi?
Yok yok, gerek yok. Alışım.
Nereden geliyorsun? Nereye gidiyorsun sen?
Ben Bodrum'dan geliyorum.
Bodrum'dan geliyorsun.
Bugün 3. günüm.
Evet.
İstanbul'a doğru gidiyorum. İstanbul'dan da İç Anadolu'ya doğru.
Gezinti yapıyorsun.
Geziyorum ben.
Oo.
Yazın çalıştım, şimdi geziyorum.
Ha, yazın parayı vurdun. Tamam.
Bak burada El Sanatları Çarşısı diye bir yer varmış. Buradan geliyoruz. Muhtarlık varmış, bakalım. Evet, sertifikamızı aldık. Babakale'yi ziyaret ettiği için verilmiştir. Çok güzel, baksana şöyle bir şeye sahip olmak. <laughs> Oh. Başarı kazanıldı. Evet. Siz de Babakale'ye gelip burada video çekmeyi unutmayın. Sertifikamızı da aldık. Ben artık geri dönüyorum. Mutlaka buraya geldiğinizde de video çekin. Etrafta paylaşın ki insanlara gelsin, sertifika alsın buradan.